Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, yazılı metni de aynısı böyle. Zaman Allah'tır. Zaman Allah'tır. Başka bir şey yok. Mahluk diyen yalnızca bir sürü alim varken, mahluk diyen nurculardan yalnızca bir alim, İnşallah ileride ismini söylerim, şimdi unuttum. Diyor ki hadisin metninde zaman Allah'tır diye geçiyor lafzı. Yani yazılı metin. Hadis-i kutsi. İnsanoğlu dehre zamana, yani dehr zaman demek. Zamana küfreder, bana eziyet eder. Halbuki dehr benim, zaman benim buyuruyor Allah-u Teala. Gece ve gündüzü ben sevk ederim. Yani gece ve gündüz ayrı. Şimdi Allah indinde bir gün sizin saydıklarınızdan 1000 yıl gibidir ayeti var. Yani Allah-u Teala'nın zatında kabul ettiği zaman mefhumu var. Tabi insanoğlu bunu kavramakta biraz geri kalıyor. Niye? Bu işlerle hemhal olmuyor. İşin derinine inemiyor düşüncede, tefekkürde. Bir kere, iki kere, üç kere aynı şeyi düşüneceksin. Devamlı aynı şeyi düşündüğün zaman çözüyorsun. Bizim Rıdvan kardeşimiz de bu işi tam başlarında korkuyordu. Şimdi bunu iyi algıladı ve bunu algılayan kader mevzusunu da çözüyor. Zaman Allah'tır. Biz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz diyorsunuz. Evvel olan Allah, ahir olan Allah, zaman olan Allah değil mi yani? Zamanda biz akıyoruz, zaman akmıyor. İşte gün, ay, saat, asır, asır, salise, dakika falan diyoruz ya. İşte o bizim akıntımıza verdiğimiz merhaleler, kendi akıntımıza verdiğimiz. Zaman akmıyor. Zaman akmış olsaydı herkes aynı algılardı. Biz zamanda aktığımız için çeşit çeşit algılıyoruz. Şimdi işin grif noktasına gelelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman Allah'tır demiş, hadis-i kutsi nakletmiş. Bu konu hakkında pek fazla açıklama yapmamış.
Bilmiyormuş mu yapmamış? Yoksa şöyle mi denir? O zamanın algısı ve şeyi anlama kapasitesi bu şeye eşit değildi yani. Çünkü uyarı var. Uyardı ümmetini. Önceki ümmetlerin mahvolma sebepleri, azaba düçar olma sebepleri bilmedikleri şeylerin, yani bu söylenilen bilgilerin derinlerine inme arzusuydu. Sonraki sahabeler de bu konu hakkında yorum yapmadı. Resulullah açıklamadı, sahabe açıklamadı. Sonra gelenler, öncekiler bilmiyordu, sonrakiler çok iyi biliyor. Ve kullar tarafından tayin edilen imamlar, imam diye nabzet gösterilen kişiler, Allahu Teala'nın seni imam kılacağım ayetinin mazharı olmayan imamlar, ehli nübüvvet olmayan imamlar. Yani Mektubat-ı Rabbani 260. mektupta geçen imam nabzeti, yani nübüvvet kemallerini bitiren imam nabzeti kişiler değil. Şimdi bu kişiler işte kelam ilmine sahip imam dediğiniz Maturidi işte şeyler gibi kelam ilmine sahip imamlar bu konu hakkında yorumlar yaptılar. Kaldı ki bunların tövbe ettiği söyleniyor. Derine inmedim. Benim bildiğim bir şey varsa Resulullah'ın beyanı doğrudur. Sonrakiler yani çok büyük bir cesaretle bunlara yorum getirmişler ama işin derinini kavrayamamışlar. İşin cılgında alimler yönüyle bakarsak ben Allahu Teala'nın tayin ettiği imam vasfıyla Resulullah'ın izinden gitmekle bu zaman mefhumunu açıklıyorum. Bu önderleriniz, önderler, işte efendiler ki büyüklenme ve kibirlenme dolayısıyla bunları inkar ediyorlar. Ya da görmemezlikten geliyorlar. Nasıl ki bizi inkar ettikleri gibi. İsmail Hünerlice efendiniz. Dedim ki sayfa açmış bir insanın yazmış ismailhunerlicehoca Efendi. Bir insanın kendi sayfasına kendine Hoca Efendi gibi bir lafzı eklemesinde banal bir şey dedim ya. <laughs> Hemen kaldırdı onu. Twitter'dan da engelledi. Niye? Cevap versene. Ha layık görmüyorsun. Çok büyüksün sen. Çok büyük allamesin. Ahirette göreceğiz bakalım allameliğinin seviyesini.
Hani ben söyleyeyim, senin seviyen din kahpesi, din şerefsizi, din haysiyetsizi. Cemaatinin seviyesi Deccale tabi 70 bin cemaat, kafa kazıtan hariciler, sapık itikat ve bitatlarla donanmış eğri sapık bir cemaat. Hani görünüş çok güzel, ehl-i sünnetin kalesi gibi. Ha siz bundan ne anlıyorsunuz? Bu yönde devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Ekmek teknenizi, çarklarınızı döndürmeye çalışıyorsunuz. Yani millet uyanır da <laughs> bunların hesabını sorarsa yani ne mutlu o millete. Yok göremediler. Cümbür cemaat gidersiniz. Görürlerse siz de kurtulursunuz ha. Yani biz hani dövdüler falan dersiniz de işte ya da bağış yapmadılar işte bize bağışları kesildi. Biz de dünya namına bir nemalanma gerçekleştiremedik ama ne oldu? Biz de bari hak yolunu bulduk dersiniz belki. <laughs> Ne diyelim? Yani tayin edilenler, sizin tayin edilen imamlar var. Bir de bu efendilerin kendilerine imam kıldığı kişiler var. Allahu Teala'nın tayin ettiği imamın sözleri mi, Resulullah'ın beyanı yönünde zaman Allah'tır demesinin açıklaması mı? Bunların sizin efendilerinizin tayin ettiği imamların beyanları mı geçerli? Zaman mahluktur demesi mi geçerli? Seçin, beğenin, alın ama sonunda ahvah etmek varken niye efendilerinize hasrediyorsunuz dininizi? Resulullah'ın yolunu hasretsenize. Uyanın bre ahmaklar, uyanın bre gafiller, uyanın bre ufak hoca efendiler, <laughs> genç hocalar. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlını